Aynı kooperatif hissesi birden çok kişiye satıldı sayın seyirciler. iki yüz milyon lira vurgun yapıldı. İddiaların hedefinde ise kooperatif başkanı vardı. Ankara'dan ilginç bir usulsüzlük haberi var şimdi sırada.
Aynı hisseyi birden çok kişiye sattı. iki yüz milyonluk vurgun yaptı.
Benim kaybım şu anda on milyon.
Dolandırıcılığın adresi başkent Ankara. İddiaya göre Gölbaşı ilçesinde kurulan bir arsa kooperatifi yüzlerce kişiyi mağdur etti. Kooperatif başkanı kadın bungalov ev vaadiyle dolandırıcılığa imza attı.
Bungalov tarzı evleri yaptık. Bize bir arsaya evleri yaptırıyor, tellerini çektiriyor. Bu arsayı e, hobi bahçesi gibi gösterip e, satışları bittiği zaman tekrar o evleri başka arsaya taşıttırıyor bize tırlarla, başka kişileri mağdur ediyor.
Şubat iki bin yirmi üçte kurulan bir kooperatif kendi akrabalarıyla yönetim ve denetim kurulunu oluşturuyor.
İddiaya göre iki yüz milyonluk vurgun yapan dolandırıcı kadının doksan iki dönümlük araziye ait iki yüz otuz parsellik arsa hisselerini yaklaşık altı yüz kişiye sattığı iddialar arasında yer alıyor.
Şu an üyelerin hiçbiri bu durumdan haberdar değiller. Bir hisse birden fazla kişiye satıldığı için, e, belki beş yüz, belki altı yüz üyesi vardır.
İddiaya göre kooperatif başkanı kadın arsayı kendi borcuna karşılık kullandı. Bunu yaparken de hissedarların imzalarını taklit etti.
Malları geri üstüne çekiyor. Sonra tekrar satıyor. Sahte kaşeler bastırıyor. Müşterilerin şeylerini, e, kaşelerini şey yapıyor, imzalarını basıyor.
Şahsi ticaretlerinde de hisse kullanmıştır. Bu kooperatif bankaya devredildiğinde kooperatif başkanı kendi borcuna karşılık devrettiği için bankayla bir geri alım sözleşmesi yapmıştır. Geri alım sözleşmesinin süresi bu hafta bitmektedir.
Mağdurlar kooperatif başkanı hakkında suç duyurusunda bulundu.
Yasal işlemlere başladık. Biz bir an evvel bir işlem yapılmasını, kayyım dışında başka işlemler de yapılmasını talep etmekteyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.